Tamam görüyorum.
Tamam hadi kalkalım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yani bugün Okan Sürücü Kursu'nun parkurundayız yine. İlk baş kolay parkurdan başlayacağız. Burada duruyoruz. Sinyal ver ve çık. Sinyali kapat. Düz gel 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 gel. Sağ. Burada ikinci sinyalimizi veriyoruz. Parkurda 3 sinyal var. Sinyali kapatmayı unuttum az önce. Siz bu hatayı yapmayın. Burada 8'e gireceğiz. Çoğu kişinin sınavı kaybettiği yermiş. Benim <laughs> yani kaybedeceğimi tek düşündüğüm yer burası. Ve burada da sağ yanaşacağız ama arabalar park ettiği için yapamıyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Durduk. Sol ayak yerde, sağ ayak frende. Baştan parkura çıkalım. Bir ikinci tur yapalım. İkinci tur. İkinci turda sinyal yok. Dubalara doğru hızla gidiyoruz. Yana kaçıyoruz. Bu dubada da ise ani fren yapacağız. Buradan yeniden dönelim. <laughs> Bir dakika, ben şu Krypton'a binmek istiyorum. Abi sen tura çıkacak mısın abi bir daha?
Dost saydıklarım kefenimi dikti. Ölüm yakın bize, ecel peşimde.
Olur abi.
Kayıt alıyor mu şimdi?
Kayıtta şu an.
Sen onu kayıt yaparken en başta kalkarken kaydı başlat.
Hı hı.
Turu tamamladıktan sonra
Şimdi parkuru çekiyorum öyle.
YouTube'a atarız.
Öyle yapacağım.
At, ben YouTube'da mı? Sen üyeliğini de ver bakayım ne at.
Hı hı. Tamam abi. Yükleyince yazacağım orayı zaten.
Sen kaydı başlat dedim de başlatırsın tura çıkar.
Hı hı. Tamam abi.
Şu dubaları çalışın şurada.
Dubaları çekiyorum şimdilik.
Heh, tamam.
Sinyal verdik. Kalktık. İkinci sinyali ver. Dönünce kapat. 8'e gir. Yani bu 8'in dışından dönmeye çalışın her zaman. Daha rahat oluyor. Hani içten dönerken düşme ihtimaliniz daha yüksek. Son sinyal. Dur. Parkur bu kadar. İkinci turu çekeyim. İkinci tur ise yine hızlanıp şuradan yana kaç. Buraya gel. Yani burada 20 kilometre hızla dursanız yeter. Fazlasına gerek yok.